Saatlerimiz sabahın yedi otuzunu gösteriyor. Nuri Yazıcı Kitap Konağı'ndayız. Burada onlarca genç uzun kuyruklar oluşturmuşlar ve sınava motivasyonu işte bu kitap konaklarında sağlıyorlar.
Güne güzel başlıyoruz belediyenin çorbasıyla. Kitap Konağı da gençler için güzel bir fırsat. Başkana teşekkür ederiz.
Hani sessiz sakin bir ortam, şehrin gürültüsünden uzaklaşıyoruz burada. Hani hepimiz için daha avantajlı oluyor evde kalmaktan veya başka yer aramaktan. Burası daha kolay.
Her zaman gençlerimizin yanında olan Evren Başkanımıza teşekkür ederiz.
Kitap Konağı için teşekkür ediyorum Evren Başkan'a. Burada hazırlandım üniversite sınavına.
Üniversite sınavına Paşacık Kitap Konağı'nda hazırlandım. Evren Başkan'a teşekkür ediyorum.
Sınav sürecimi Kitap Konağı'nda geçirdim. Kitap Konağı'ndan çok memnunuz. Evren Dinçer Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.